Yepyeni bir herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valentin kahramanı ile birlikteyiz. Abi sıralı maçında hem de üçüncü pikte Valentin kaldı. Bu hero'yu banlamanız gerekiyor. Bu hero banı hak ediyor çünkü arkadaşlar. Çok bozuk bir kahraman. Kaldığına sevindim çünkü oynamayı inanılmaz seviyorum bu karakteri. Güzel like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olursunuz, sevinirim ve yorumlarınızı mutlaka yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi karşıda Lancelot var, ultisini kullanabileceğim. Balmond var ki en iyi ultisini kullanabileceğim. Ve Johnson var. Araba sürmeyi bilgisayar üzerinden becerebilseydim Johnson benim için çok etkili olurdu. Ama neyse, bir şekilde yaparız, ne bileyim turlarız falan, bir şeyler olacak elbette. Güzel like'larınızı tekrardan söyleyeyim, bekliyorum arkadaşlar. Bizde de değişik bir takım. Hanabi, Roger, Gus, Angela. Allah'a emanet, öncü yok takımda.
Welcome to Mobile Legends!
Ama neyse, yapacağız bir şekilde. Kardeşim al sana.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Nereden başlıyor bu? Red'den başlayacak.
Smash them! All troops deployed!
Gel bakalım. Şimdi karşıma Louis geldi. Bu hero'nun counter'larından bir tanesi de Louis arkadaşlar. Al. Geliyorlar ha. Lancelot'la Johnson şey basmaya geliyor. Güzel. Geleceğim oraya. Biraz sabredin arkadaşlar.
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
Geldim. Girin keseriz onları. Ama Red'i de kaptırmazsınız be.
There is no good in evil.
Red'i kaptırmışlar. Red gitmiş. Bir de adamın çarpı da duruyor. Çarpı da şeye attı.
Who dare stand against me?
Güzel hasar. Adamlar ilginç bir oyun oynadı.
And who suffers?
Oğlum gitsene mavini.
The betrayer or the betrayed?
Niye illa red almakla uğraşıyorsun? Çarplı bir şekilde nasıl kaçırdın? Ne oldu? Ne bitti? Atsan ya çarpı onu, ne fark eder? Bak. Bak.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Adam gerçekten oynayamıyor. Ben söyleyeyim de arkadaşlar.
Whatever it takes.
Enemy double kill.
Ha, ver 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 double ver double.
Enemy has been slain. Double kill.
Verin anam. Double verin, triple verin. Manyak verin, penta verin, savage verin.
He will wake up. I know it.
Turtle çıktı. Şu Balmond'un ultisini emçüklemem lazım. Çok acilen. Gideyim abi, şu Balmond'un ultiyi ben emçükleyeceğim.
Mercy is for the obedient.
Initiate retreat.
Even time yields.
You have slain an enemy.
Kardeşim.
Good game.
Karşında Balmond var senin, kendine gel. Balmond olurum.
I join, I
Kafana vururum. Ye yo. üç yüz beş yüz. Oo Louis abi sen hala üç müsün ya? Biz geldik. Selamın aleyküm. Hemen fiske.
greatness arouses and envy begets betrayal.
Hemen fiske. Ne bu fiske sevdası kardeşim? Yakışıyor mu mübarek?
By taking them down with their trick, am fulfilled.
Araba oldu. Abo çarptılar bizim yine. Koş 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 koş.
Shut down. Enemy has been slain. You have
Şöyle bir tane ulti kafasına. Kardeşim kendine gel. Good game. Gel abi hemen buraya alalım. Abi karakter gerçekten çok bozuk ya. Ulti kopyalamak nedir ya? Lancelot geliyor, çabuk al çocuğum.
an ally has
Aa çarp kaçırmadı, inanılmaz.
ally has been slain.
Roach hadi oğlum.
Has been
Adamsın sen var ya.
We are all in one way or another.
enemy has been slain.
Çok iyisin. Devam et.
Double kill.
Çok güzel. Abi kralı gelsin şu saatten sonra babaanne kaçırma zamanı. O güzel ulti. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. A i a i.
I can still feel him. His warmth, heart, his everything.
Ver lan ultiyi. Gel atla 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 atla. Atla gidiyoruz, atla. Dara da di da di da di da di da di. A di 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 di. Aç yolu, aç aç aç. O bışk ami.
Three.
Za za.
Good game.
Abi çok eğlenceli değil mi? İnanılmaz keyif alıyorum. Adeta bu karakteri oynarken bir çocuk gibiyim ya.
He will wake up. I know it.
Aşırı zevkli, aşırı. Ama bir şey diyeceğim. Aşağıda Moskov
Destroy the initiate retreat.
babaannem çıkıyor. H D izle, full izle.
Killing spree.
Niye böyle oldu? Neyse doğru söylüyor. Hep yukarı oynadık ama. Hiç aşağıya Moskova gank gitmedik. Kim o?
Ally has been slain.
Ölen? Hanabi. Yazık oldu Hanabi'ye. Üzüldüm Hanabi adına.
Whatever it takes.
Johnson gel lan, bir ulti ver. Johnson.
Initiate retreat. Launch attack.
Johnson.
Mega kill.
İttirmedi sen. Lancelot'u gördüm, geliyorum, ölme sakın.
Shut down. Enemy killing spree.
Hop kendine gel kardeşim. Lancelot Lancelot'u döver.
Ally has been
By taking them down with their chips, I make them fulfill.
Lan. Senin lanet olası zenci araba. Sakin ol. Keser. Araba bu.
I can still feel him. His warmth, heartbeat,
Araba şimdi buradan dönerse
everything.
gözümüz haritada olsun abi.
a turret.
Geliyorum ana, geliyorum. Geliyorum anabi. Anabi. Helal baba anabi ya. Araba geliyor yine.
There is no good and evil.
Initiate retreat. Enemy rampage.
We are all cursed in one way or another.
La oğlum Louis'ye vursana. Niye arabaya vuruyorsun?
Mega kill.
Hah?
Shut down.
Toplan.
Request backup.
Even time yields to me.
Bir gel.
Ult is not ready.
Gel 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 gel. Topla.
Launch attack. An ally has been slain.
Bışık. <laughs>
And who suffered? The betrayed or the betrayer?
Allah'ım. Keyiften ölüyorum ya. Abi şimdi çıkacağımız item akıllı asa. Hasarı çok büyük etkisi oluyor bu itemin. Bilginiz olsun.
Ally has been slain.
Oo. Bunlar Hanabi'ye takmış durumda bence.
Wait for me.
I join, I win.
Ult is not ready.
Bunlar Hanabi'yi kesmekle meşgul. Araba geliyor. Dikkat edin.
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Bak sonra bana kızmayın, araba geliyor. Güzel. Aha mos mos mos.
Initiate retreat. Attack the
Oha adama tek attım.
Good game.
Lancelot'u repleyin. Repleriz kardeşim benim. Sen hiç canını sıkma.
Destroyed a turret. Battle spell in cooldown.
Araba geliyor.
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
Aynen aynen. Kardeşim benim. Hemen araba olayım, adama çarpayım. Yok ya. Yemezler aslan. Gel abi buraya. Gel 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 gel. Al kuleyi al kuleyi al kuleyi.
Stepping into
Temiz.
Your team destroyed a turret.
Ana bize sövüyor mudur acaba? Aha Lancelot dur dur geldim.
Who dares stand against me?
Güzel hasar vurdum.
Mercy is for the obedient.
Ya vurma işte bana, can yeniliyorum. Ha. Hemen alt koridor abi.
Even Tony yields to me.
Burayı da ittirelim. yetmiş beş saniye var Lord'a. Gerçi on iki Lord'u yaparız ya, olmadı. Evet, akıllı asamızı da aldık abi şimdi.
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
Kutsal kristal, adalet kılıcı. Tertemiz. İstiyorsanız arkadaşlar çok aktif oynayanlar için söylüyorum. Yani e, sürekli takım destek yapacaklar. Fani zaman alabilir, hasarı düşürüyor ama sürekli ulti kullanırsanız ve sürekli takım savaşı dönüyorsa
I can still feel him. Warmth. His
alabilirsiniz. Çok iyi oluyor da.
Initiate retreat.
Moskova gel de bir tekleyeyim kankam be.
By taking them down with their trick, I make them
Adamlar geri çekildi.
Mercy is for the obedient.
Mid'den bitirin, Lord'u beklemeyin. Tamam kardeşim. Güzel bir combo yapacağım da. Güvenemiyorum. Önce bir Q'yu kafalarına vurmam gerekiyor. Ne yapıyorsun lan? Sattı. Harbi sattı. Kuleye vur, kuleye kuleye kuleye.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Çık.
Enemy has been slain. Unstoppable! Your team destroyed a turret.
Gel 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 gel.
And who suffers? The betrayed or the betrayer?
Şimdi vuracağım kafasına ultiyi de. Lancelot'un ultisini. Şunu da alayım. Kardeşim double'ım.
He will Wake up. I know it.
Öleceğim ben. Öldüm.
Shut down.
Takıntılı Balmont beni öldürdü. Adama bak abi, Athena'sını çıkmış, Ayaz'ını çıkmış, dayanıklı botlarını çıkmış. Helal olsun kardeşim. Ama ayıp yani. Adalet kılıcı almayacağım. Kan kanatlar alıyorum. Geliyorum abi. Johnson arkadan vuracak.
Has been slain.
Geliyor, döndü midden. Bak oralarda geziyormuş, pardon. Dönmüyormuş. Geldim, selamun aleyküm. Bir kill alalım abi. Ver o kill'i.
Greatness arises from and
Ayıp değil mi ki çalıyor? Gel gel buraya gel.
Enemy has been slain. Your team destroyed a you have slain an enemy.
Lan. Adama tek Q gitti. Oyun bitti. <laughs> Hadi vuruyorum.
Your team destroyed a turret.
Abi güzel bir maçtı. Ya bence bu hero salınmaması gerekiyor arkadaşlar. En azından bir düzenleme ya da bir nerf gelene kadar bence salınmaması lazım. Doğru ellerde inanılmaz uyuz bir karakter. Yani bu karakterle on maç oynadıysam dokuzu ile M V P almışımdır yani. Baksanıza abi şuraya. sekiz bir on bir hem asist alıyor biliyorsunuz, hem kaçabiliyorsunuz, rakibi dürtebiliyor. Mükemmel bir hero. Tarif etmeye gerek yok. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, bir kimi yapalım dedik, hem de mid kimi yapalım dedik arkadaşlar.
Smash them.
Hadi bakalım.
All troops deployed.
Ya sus be, sus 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 sus. Allah'ım, adam beyin banlamadım diye laf ediyor ya. Clint banladım diye. Ya oğlum azıcık meta takip et, meta meta. Meta takip et, meta. Aşağıda Clint var. Şey, Clint diyorum. Kufra var. Ay kör oldum. O nasıl bir atlayıştı? Ee, ses efektlerini de birazcık kısacağım. Beni buraya basabilir. Ben şunu alsaydım keşke ya Feni gelmeden. Ha, Feni daha red al. Oo, la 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 la. Mavi alıyor daha. Güzel. Ben bunu almam iyi oldu. Abi benim hızlı hızlı kasılmam lazım. Karşımda Vale var. Çok sıkıntılı bir hero.
First blood. You have slain an enemy.
Çok iyisin. Aferin lan. Güzel çekti vallahi adamı, helal olsun. De işte şurada Vale olması çok sıkıntı. Ya oyunun en tilt büyücülerinden bir tanesi Vale. Oldukça severim ve rakipteyken de nefret ederim. O derece tatlı bir hero.
Yandaymış, görmedim, çıkalım. Çık abi buradan, Feni geliyor. Geldi.
Ally has been slain. Good game.
Ulan Feni'nin geleceğini bile öngöremiyorsunuz değil mi? Kufra atlıyor.
Initiate retreat.
Yandan Vale geldi.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Parayla veriyorlar sanki ya.
I shall change the world as I see fit.
Çok lanet bir hero'sun. Ama birazdan babaannenizi kaçıracağım, merak etmeyin.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ulan ne değişik değişik hareketler yapıyorsun oğlum.
Slain.
Abi Feni var ve safım yok. Şeyim yok yani, fiskem yok. Mecbur Vale için şey aldım abi. Saflaştır aldım. Onlar Turtle'a girecek muhtemelen de. Ormancı aşağıda.
The enemy has slain the turtle.
Feni'nin canı yoktu işte, mavi olsa.
Ally has been slain.
Güzel kaçırdı. Alsam mı acaba şu maviyi ya? Zilong hiç gelmedi buraya daha. Neyse şimdi ağlar almıyorum.
Back up. An enemy has been slain.
Hadi be, iyi denemeydi. Bekleyeceğim abi. Dakika beşe kadar almazsa alacağım onu. Adamı kovdu. Çık tam geri çekil.
Initiate retreat. Sorry. Initiate retreat.
Almıyor abi bu. Alıyorum. Ver, daha etkili iş yaparım, ver.
Killing spree.
Request backup.
Abi çok dar bir alan orası. Feni var. Derken adam
Request. You have been slain.
şunu kullanarak üstüme uçtu ya. Hiç düşünemedim valla.
Initiate.
Güzel düşünceydi. Tebrik ederim Feni.
Has
Vallahi helal olsun. Çok güzel düşündü. Hiç aklıma gelmemişti şuradan şunu alıp da yanıma kayar diye. Orada olduğunu biliyordum ama. Neyse. Sağlık olsun arkadaşlar. Güzel baitledi bizi. Abi Feni bak hep oralarda ve kaçma skillim yok. Oraya girmeyi çok istiyorum ama giremiyorum. Gel abi gel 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 alalım hemen şunu.
An enemy has been slain. The enemy has slain the turtle.
Tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah. Ultini kaçmak için at kardeşim. Ultiyi kaçmak için at, tamam mı? O turtle'ı almak için atma ultini. Krize gireceğim. Birazdan krize gireceğim arkadaşlar. Bunu canlı canlı izleyeceksiniz yani. Çok az kaldı, krize gireceğim.
Initiate retreat.
Ulan ultim vuruyor iki K üç K arkadaş senin. Yani atsana turtle ultini alalım işte ya. Abi Feni çok dar alanlara giriyor ya. Girmeyeceğim.
Enemy rampage. Enemy double kill.
Adamlar bunu kullanıyor ya, haberiniz olsun da.
Killing spree.
Ha, o dar alanı kullanıyor yani herifler. Alma onu, al. İyi git geber. Sen geber. Oh ben kaçayım sen geber. Plan yapıyorum, onu alırım diyorum, kaçarım topuklarım diyorum. Ta karşıma bir çıkıyor.
An enemy has been slain.
İşimiz var, işimiz devam.
Your team destroyed a turret.
Tut abi onu da tut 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 tut.
You have slain an
Tut, acıma, keseriz, rahat ol. Ben varken korkmayın oğlum hiçbir şeyden, devam.
Your team destroyed a turret.
Beni burada. Çarp da kaçırdı bir de üstelik. Çok güzel.
Mega kill!
Devam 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 devam.
Your team destroyed a turret.
Kufra atlıyor.
Initiate retreat. An ally has been slain. Initiate retreat.
Franco önde durma yavrum. Senden şimdi bize sektirecek.
Initiate retreat.
Bizi hiç tribe sokma. Nereye attın lan ultiyi?
Request backup.
Sağda biri var, solda. Franco şey. Kufra.
An ally has been initiate retreat.
Boom! Kafasına vurdum onu. Güzel. Hemen base abi. Şimdi bir slow alayım şuradan. Slow önemli çünkü.
Look at these fools.
Ölümsüzlük de almak gerekecek. Duruma göre bakacağız.
Unstoppable!
Oğlum beyin nerf yedi. Artık beyni almanın bir mantığı yok. Ya da banlamanın bir mantığı yok. Ulan bir çekseydin onu var ya. Çok güzel vurdum lan herife.
An enemy has been slain.
Güzel. Şu canlara bak.
An ally has been slain. Initiate retreat.
Güzel vurduk da yemedi.
Not ready.
Hadi be. X-Borg tam bir efsane ya.
Initiate retreat. On my way.
Ya değil.
Abi böyle tipler yorum yapıyor ya. Deliriyorum ama sağlı sollu ne yapıyorsunuz?
Been slain. You have been slain.
Oğlum solda bak tam şu noktada. Bak tam şu noktada abi beyin ulti atıyor. Tam şu çalının içerisinden.
Ult.
Vale vuruyor tam şuradan da Kufra çıkıyor. Böyle bir şey var mı oğlum?
Turret has been destroyed.
Ayıptır ya.
Our turret is under attack.
Oğlum nasıl bir kin gütme lan bu? Günahımız ne? O maviyi bozdur ona. O maviyi bozdur ona.
Your team destroyed a
Almasın o maviyi.
monster kill.
Patla. Evet işte bu. Bu kadar ya. Bu kadar.
Triple kill.
Git abi manyağını at şimdi orada bak. Adam burada bak. Gel Turtle orada. Gel orada. Gel orada.
Backup.
Geç orada.
Shut down. Request backup.
Ya da girmesek mi?
Enemy double kill.
Bir sığır öldü.
You have slain an enemy.
Yeni geliyor. Dikkat edin. İki bu ulti yapmasın. Abi benim acilen artık bir Blue'ya ihtiyacım var ya. Benim Blue çıkıyor da korkuyorum biliyorsun mu? Gitmeyeceğim ya, yok. Vazgeçtim, gitmiyorum. Evet, slowlamam da çıktı.
Our turret is under attack.
Ya nefretli hero ya.
Slain. Attack the Lord.
Delireceğim, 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 delireceğim.
An ally has slain Lord.
Al abi orada.
Request backup. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Abi on beş saniyesi var. Lord da geliyor. Belki yaklaşamaz. Şunun bir maviye çöksek ya ya şuna. Şunun mavi acil bir çökelim ya. İhtiyacım var. Maviye vurmayın. Maviye vurmayın.
Initiate retreat.
Aldı. Alır almaz da bana geliyor.
Launch
Hah gel al.
An enemy has been slain.
Geber pislik.
An ally has been slain. Unstoppable! Double kill. You have slain an enemy.
Your team enemy.
Destroyed a turret. Enemy double kill.
Bunlar hala bizle uğraşıyor.
Team destroyed a turret.
Sebep? Lan. Ne haber? Öldüreyim mi seni diyecektim, oyun bitti. <laughs> Allah'ım. Abi çılgınlar ya. Değişik bir maç oldu arkadaşlar.
Victory!
Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.